Evet, şimdi geldik arkadaşlar zurnanın zırt dediği yere. Bizim web programcılığına başlamamız için gereken ilk program V S C'dir. Yani Visual Studio Code'dur. Bunu ben yorum kısmında direkt olarak linkini vereceğim. Siz bunu indirin, setup'ını yapın, kurulumunu yapın ve kurulumunu yaparken son aşamalara yakın sizde üç tane tik olacak. Üçü de boş olacak. Kod ile aç ile ilgili olan, yani sonu kod ile aç denilen o iki tiki açın, kurulumu öyle bitirin. Niye diye soracak olursanız o da şu yüzden. Siz bir tane klasör, klasör oluşturduğunuz zaman sağ tıkladığınızda burada kod ile aç kısmı geliyor. Eğer siz o iki tiki açmazsanız bu sizde olmayacak ve çok zorlanacaksınız. <clears throat> O yüzden bunu mutlaka açın. Şimdi arkadaşlar <clears throat> en baştan başlayalım. Her şeyimiz sıfır. Önceden yazdığım ee, videoya arkadaşlar, video öncesi biraz maden yaptık muhabbetine falan hiç girmeyeceğim. Direkt olarak sıfırdan giriyorum işe. İlk önce bomboş sayfamıza bir tane yeni klasör oluşturuyorum. Buraya da My First Program <laughs> deyin. Bunu deyin arkadaşlar. Rastgele bu sizin e, keyfinize, keyfinize, kederinize kalmış bir şey. Artık siz bir programcısınız. Artık bu videoyu izlediğinize göre, dikkatle dinlemeye söz verdiğinize göre artık bir programcıyım diyebilirsiniz. Ama gidip biyografinize önceki videoda dediğim gibi yazmayın şeyler. İlk önce bir öğrenin. <clears throat> Şimdi <clears throat> klasörümüzü açtık. İçine ilk önce koduyla açıyoruz içimizi. Çünkü içinde hiçbir şey yok. Bomboş açtık. Buraya şu kısımda ilk önce bizim bir index H T M L klasörümüze ihtiyacımız var. Bizim <clears throat> önceki, bir önceki videoda bahsettiğimiz iskelet dediğimiz H T M L budur. Bir de nedir? Style nokta C S S vardı. JavaScript'te sonra geçeceğim. Fazla kafanızı bulandırmayayım. Çünkü bu açacağımız, yani konusundan bahsedeceğimiz ilk on ders, hatta belki on beş ders H T M L ve C S S alakalıdır ve ortalama yaklaşık on beş yirmi dakikaya kadar uzayabilir hepsi ama hiç size koymaz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hiç buraya gidip, e, benim klavyem şey olacak, İngilizce olacak aynen. Buraya H T M L falan yazıp hiç uğraşmayın arkadaşlar. Visual Studio Code'un en güzel tarafı nedir? Shift bir tuşuna basıp tab'a bastığınız zaman sizin için zaten, e, <clears throat> bir tane H T M L doküman oluşturuyor. Bu title kısmı nedir? Hatta size şöyle bahsedeyim arkadaşlar. En başından, en madem salağı anlatır gibi anlatmaya söz verdik. <clears throat> Şöyle başlayalım. İlk önce bir tane küçüktür işareti, arasına H T M L ve büyüktürle kapatıp otomatik olarak kapatıyor. Bunu en alta aldık arkadaşlar. Bununla işimiz yok. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane head, kelle kısmı oluşturuyoruz. Aç, içini açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu head kısmı sizin sayfanızda görünmeyen, hatta şuraya kaydettiğimize göre geldi. Burada açtığımıza göre geldi bu. Tıkladığımızda bu bizim ilk önce bomboş bir sayfamız. Şimdi arkadaşlar head kısmı sizin, ee, bir şeyleri yetkilendirdiğiniz zaman Girmeniz gereken kodlardır. Mesela nedir? C S S ile düzenleme yaparsanız C S S'i H T M L'de etki, etkin hale getirmek için arasına bir kablo bağlarsınız. Yani bir bağlantı verirsiniz. Ve o bağlantıyı head kısmının arasına, yani sayfanın gözükmeyen, arka planda çalışan kısmına verirsiniz. Ayrıyeten nedir bir de? Şuradaki sayfa başlığıdır. Onda nasıldır? Buraya direkt title yazıp veya direkt olarak küçüktür, title büyüktür yapıp arasına my first program yazdığınızda direkt olarak sayfayı yenilediğimizde buraya göz gelmiş oldu. Bunun pek de bir önemi yok ama genelde hep kullanacağınız bir şey olacak. Ayrıyeten nedir bir de? E, size arasındaki şeyleri göstereyim. Mesela burada bizim şeyimiz var. Hiç size göstermeden sadece bir şey uygulamak açısından, yani H T M L ile C S S arasında oluşturulabilecek, yani oluşabilecek o kabloyu göstermek için şöyle bir kod yazayım. Body'nin background color'unu black yapayım mesela. Şimdi ben bunu oluşturduğum zaman ben buraya dedim ki arkadaşlar bak, İngilizce bilmenize gerek yok. Sadece hani İngilizce bilmenize gerek yok dediğimde ağlı şağlı bir tane İngilizce bilmenize gerek yok. Çünkü siz daha yeni baş, daha toysunuz. He bilirseniz ki zaten C S S ve, e, H T M L demeyeyim, direkt sadece C S S, hatta bütün kodlama dilleri tamamen İngilizce olduğu için İngilizceyi az çok bilen kişiler genelde, e, kodlamada bir tık daha başarılı olur, bir tık daha önde olur. Şimdi zaten burada ne demişim? Background tire color. E, bu iki nokta ve virgül noktanın arasına da istediğim renk koymuşum. Burada ne demişim? Arka plan rengi. Bunu anlamanıza gerek yok zaten. Bunu yani az çok bilseniz yeter. Şimdi ben dedim ki şu body etiketi, yani şu body etiketinin arasına, hatta benim body'm yok. Şöyle bir tane de body oluşturayım. Şuraya görünen kısma dedim ki benim şu görünen kısmımı ne yap? Siyah yap dedim. Ben bunu yenilediğim zaman hiçbir şey olmayacak çünkü daha H T M L ve C S S'in birbirlerinden haberi yok. Yani C S S ve H T M L arasında bir kablo yok, bir köprü yok. İkisi birbirini tanımıyor. Şimdi bunun için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu head kısmına şu beyaz dikdörtgen alanın içerisinin olmayan tarafına, yani head kısmına, e, gözle görülmeyen kısmına ne yapıyorum? Bir tane link yazıyorum. İki nokta üst üste C S S yazıyorum. Yani C S S ile ilgili bir link, yani bir tane link oluşturuyorum. Benim için hazır bir doküman oluşturuyor. Bu href kısmına, şuraya falan boş verin. Bu href kısmına ne yapıyorum? Bunun lokasyonunu belirliyorum. Direkt nerede? Hiçbir şeyin içerisinde olmadığı için, direkt indeksin yanında olduğu için dosyanın adını ve uzantısını yazmam yeterli oluyor. Kaydettiğim zaman, C T R L S ile kaydettiğim zaman ve siteye gelip yeniden başlattığım zaman ne olacak? Arka plan gibi siyah olacak. Ben bunu buradan değiştirebiliyorum.
C T R L S kaydedip yine yaptığım zaman yine kırmızı olacak. İlk önce siyahta kalsın, bir gözümüzü buğulandırmayalım. Şimdi arkadaşlar yavaştan başlıyoruz. Şimdi geldik sayfanın gözükmeyen tarafına değil de aksine gözüken tarafına geliyoruz. Şöyle body'leri birleştirdim H T M L'le. Şimdi arkadaşlar ilk önce, e, en klasiğinden ne yapalım? Bir tane yazı oluşturalım, değil mi? H bir etiketi. Buraya ben deneme yazıyorum ve buraya geldiğim zaman burada gözükecek, arka plan rengim şu olduğu için gözükmeyecek. Ben bunları siliyorum arkadaşlar. Ben buraya geldim. Evet. Boş bir alanımıza bir tane yazı geldi. Deneme. Ben buraya ne yazarsam burada gözükecek. Şimdi bu H'lar nedir? Bunlar genelde başlık için kullanılır. H iki vardır, H üç vardır, H yediye kadar, H altıya kadar gider. Yani H birden H yediye kadar gider. Pardon, altıya kadar gider. Mesela bak şöyle yapalım anlamanız açısından. H bir, H iki, sonra H üç, buna da H üç yazalım. Aralarındaki farkı görün diye. Aslında bunların hiçbir önemi yok ama sadece belki kullanırsınız diye size göstermek istiyorum. H altı. Bir de H yedi oluşturalım. H yedi yok da hani sonucunu görün diye. Bak H yedi diye bir komut yok. Görmüyor. Ama siz bir kafanız karıştı. H yedi yaptınız. Buraya da H yedi. Şimdi aralarındaki farka bakın arkadaşlar. H birin boyutu en büyük. H iki bir tık küçük. H üç bir tık küçük. dört bir tık küçük. beş bir tık küçük. altı da en küçüğü. Fakat yedi diğerlerinden niye farklı? Niye biraz daha, e, ince ve diğerlerinden dışlanmış biri olarak gözüküyor? Çünkü H yedi diye bir komut yok arkadaşlar. Öyle bir kod yok. Maksimum, yani minimum bir, maksimum H altıya kadar bir başlık türümüz var. Kodumuz var. Siz, siz genelde, e, kodlamada H bir ve ikiyi kullanırsınız. Çünkü üç dörde falan fazla inmezsiniz. Çünkü C S S sağ olsun. E, dersiniz ki H bir büyük oldu. Ben de H ikinin H bir kadar büyük olmasını istiyorum derseniz diyorsunuz H ikiyi C S S'te seçiyorsunuz ve font size'ını, font family'sini, font weight'ini, yani font büyüklüğünü, font türünü, e, yani yazı türünü falan hepsini halledebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şimdi bizim alanımız burada. Ben geliyorum. Genelde, e, H T M L, hatta genelde değil mi? Direkt genellikle <clears throat> I D ve class'lar kullanılır. Nedir bu class'lar diye soracak olursanız mesela biz alanlarımızı genelde div ile oluştururuz. Div'ler vardır. Hatta şöyle noktayla yapabilirsiniz. Nokta. Hatta size direkt div böyle göstereyim. Div'ler bizim alanımız. Ama siz bunu seçerken buraya div yazmayacaksınız arkadaşlar. O yüzden ne yapacaksınız? Div'in hemen şuradaki div'in yanına, yani bu değil arkadaşlar, bu ters slash'la kapatılan kısım değil de ilk baştaki div'e bir tane class yazın, enter'e basın. Tırnak içerisimize, <clears throat> içerisine pardon, Ee, bizim ne yapıyoruz? H T M L'de alanımıza bir değer veriyoruz. Nedir bu? Mesela alan diye bir değer verdim. Ben buraya gelip yaptığım zaman hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü daha C S S üzerinde bir değişiklik yapmadım. Ben buraya gelip class'lar noktayla başlar, I D'ler hashtag ile başlar. Hepsini tek tek göstereceğim. Biraz sakin olun. Yavaş yavaş sistematik ilerleyelim. Şimdi ben buraya ne dedim? Div class oluştur, bir alan oluştururum. Alanımıza, e, alan değerini verdim. Ben buraya mesela alan iki de derdim. Mesela Mehmet derdim, Ahmet derdim. Önemli değil. Bu sizin keyfinize kalmış. Genelde İngilizce kullanacaksınız ama yeni başlayanların Türkçe ile başlamasını tercih ederim. Ama siz buraya sakın buraya Ç falan kullanmayın. Çünkü İngilizce bir platformda, İngilizce bir kodlamada <clears throat> çalıştığımız için İngilizce karakterler kullanmaya özen gösteriyorum. Mesela Ş yoktur, I yoktur. Hani büyük I vardır ama küçük I yoktur. Ş yoktur, Ç yoktur. <clears throat> Onlar yoktur yani. <clears throat> Pardon. <clears throat> Heh, tamam düzeldi. Ben buraya alanımı verdim. Sonra geliyorum buraya nokta alan diyorum. Ve süslü parantezimi oluşturuyorum. Süslü parantezi genelde benim shift'imle gözükür ya simgesi. Sizde nasıl olacak diye sorarsanız süslü parantez nasıl yapılır? Buraya bunu yazarak alt G R yediymiş mesela. Bende farklı, sizde farklıdır. Buradan bakıp her şeyi araştırırsınız. Araştırmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Her şeyi birisinden öğrenmek zorunda değilsiniz. Gidin en kral hocaya. Onlar bile size bazı şeyleri eksik öğretecek. Her neyse alanımı açtım. Süs parantezim arasına geldim. Ben buraya ilk önce bir tane genişlik veriyorum. Adı üstüne bak. Width, width, genişlik. Kaç piksel? beş yüz piksel. V H de olur. Yüzde de olur. Eğer yüzde yüz derseniz direkt olarak sayfanın gözüken kısmının yüzde yüzünü alır. Ama ben genelde size pikselle göstereceğim. Eğer, e, güzel bir proje yaparsak yüzdeli anlatabilirim. Ben buraya diyorum ki, e, iki yüz elli piksele yüksekliğimin de iki yüz elli piksel olmasını istiyorum. E, yeniliyorum sayfayı ve hiçbir şey gözükmeyecek arkadaşlar. Biz alanımızı verdik. Alanımız burada. Yani burada. Ama alanımızı görebileceğimiz bir şey yok. Onu ne yapıyoruz hemen? Alanı verdik sonuçta. Background color'la bunu black yapalım. E ne oldu arkadaşlar? Alanımız iki yüz elliye iki yüz ellilik bir tane alan geldi. Ve ne oldu? Siyah oldu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar size margin ve padding'den göstereyim. Padding. Şimdi margin demek, e, sizin alanınıza veya objenizi sayfanın gözüken, gözüken kısmında her neye verdiyseniz sağında, solunda, üstünde, çaprazına her yerinde boşluk bırakmasına yarar. Mesela siz buraya margin yüz piksel derseniz buradan yüz piksellik boşluk verir. Buradan yirmi piksel derseniz aynı şekilde yirmi piksellik bir şey bak verir. Şimdi ben buraya diyeceğim ki Bizim burada hiçbir e, margin, padding vermemize rağmen yukarılarda boşluğumuz var. Biz bunu hemen şöyle çözüyoruz. En üste geliyoruz. Bir tane yıldız, bir de e, süslü parantez. Şimdi bu yıldız demek sizin H T M L'inize her ne varsa hepsini kapsayan bir simge demek. Yıldız hepsini kapsıyor. Ben buraya margin sıfır dediğim zaman, ayrıyeten altına padding sıfır dediğim zaman solunda sağında her neyin de varsa bütün boşluklar sıfırlanmış olacaktır. Şimdi ben bu genişliğime <clears throat> iki yüz elli piksel değil de yüzde yüz verirsem ne olur? Gözüken kısmımın yüzde yüzünü kapsar. Yani mobilde de tablette de bakacak olursanız sonuçta yüzde yüz. Yani, e, genişliğinde var olan direkt olarak, yani genişliğinde var olan hepsini yüzde yüzünü kapsıyor. Ben de buraya eğer <clears throat> ben dersem ki direkt bunu da kapsa, onu yüzde yüz de yapamazsın. Çünkü bu sayfa aslında oldu ama şöyle olamaz. Mesela biz buraya bir şey yazdık. Mesela buralara bir şey yazdık. Aslında oluyormuş. Bakın arkadaşlar, güncelleme gelmiş. Bak ben de bunu yeni öğrendim. Normalde bunları yüzde yüzde değil de yüzde V H ile yapardınız. <clears throat> Ama şimdi sistem değişmiş. Ben de bunu yeni öğrendim bak arkadaşlar. Hani size bir şey göstereceğim diye. Ben de bir şeyler öğrenmiş oldum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yüzde yüzle artık madem C S S'e bir güncelleme gelmiş, yüzde yüzü kullanıyorum. Gördüğünüz gibi gözüken kısmımın yüzde yüzünü aldı. Bakın arkadaşlar, hani ben eğer benim alanım telefonsa yine telefonum yüzde yüzünü kapsayacak. Hiçbir şekilde taşma yok. Bu kadarlık bir alanım varsa yüzde yüzünü kapsıyor. Yani yüzde yüzler bu işe yarıyor. Ben genelde V H kullanırdım. Çünkü V H'ler de aynı işlevi görüyor. <clears throat> Ama madem, e, height'lere de yüzde yüz gelmiş, artık yüzde yüz kullanırız. Ama biz şu anla işimiz yok. dört yüz piksel işimizi görür. Şimdi arkadaşlar alanımızı verdik. Bir de bu alanın içine isterseniz bir alan oluşturabilirsiniz. Hani alan içine alan. Ben bunları siliyorum hatta. Bunları sildim. Şimdi alan içine alan nedir? Mesela alan iki dersiniz. İçine bir tane alan oluşturursunuz. İsterseniz noktayla yapın. Bir daha div yazıp içine açıp class'la uğraşmayın. Nokta demek div oluşturmak. Yanına yazdığınız her şeyde alanın içine giren budur. Alan üç dersem alan üç adında div oluşturur. İçine açarım. Ben alan iki diyeceğim. Şimdi diyorum ki sakın böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. H T M L'de alan içine alan oluşturduk diye buraya gidip alan <laughs> alan iki oluşturmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir kaide yok. Gidin arkadaşlar. Efendi gibi hemen altına yazın. <clears throat> Bu sefer diyebilirim ki, e, benim babamın, yani bu çocuk, bu da baba diyelim. Benim babamın var olan genişliğinin yüzde ellisini al diyeyim. Geniş, yani yüksekliğinin de hepsini al diyorum.
Sonrasında buna e, background red veriyorum. Benim gözüken kısım burada. Eğer ben deseydim ki yüzde yüz değil de e, iki yüz piksellik bir genişlik verseydim yine de o iki yüz pikselin yarısını alırdı. Çünkü yüzde elli verdim. Eğer yüzde yüz deseydim ne olurdu? Böyle olurdu. yüzde elli derseniz de ne olur? yüzde elli, yani geri kalan yüzde elli kısmı taşar. Hiç gerek yok. Hiç öyle şeylere bulaşmayın. İleride size sorun çıkartabilir. Bunun yüzde ellisini alalım. Babayı da genişliğini var olanın yüzde yüzünü kapsatalım. Şimdi arkadaşlar, e, alanlarımız bu kadar. Bu sizin çok işinize yarayacak kısımlar. Çünkü e, H T M L ve C S S kullanırken genellikle divlere çok yoğunlukla odaklanacaksınız. Çok yükleneceksiniz yani divlere. Şimdi bir tane yazı oluşturalım. Alan ikimizin içine, alan ikiye. Buraya mesela benim alanım dedim. Buraya geldi. Şimdi ben buraya dersem ki şöyle nerede? Alan ikinin içinde. Şimdi isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Alan birin içindeki, alan ikinin içindeki H bir derseniz de olur veya direkt olarak alan içindeki H bir derseniz de olur. Ama sakın H bir diye, yani şu etiket adıyla yapmayın. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Ben o sıra size I D'yi göstereyim. Siz bu şeye hani, e, divlere verdiğiniz gibi bunlara da class ve I D verebilirsiniz. Ama genelde, e, yazılara veya alan olmayan diğer objelere, resimlere falan I D verilir. Buraya benim alanım. Buraya sakın I falan yazmayın. Tamamen İngilizce karakterler. I D'ler de böyle başlanır. Hashtag benim alanım. Aynı şekilde süslü parantez. Color red. Adı üstünde rengi kırmızı dedim. Ve kırmızı oldu ama arka planda kırmızı olduğu için gözükmedi. Onu da şu göz yormayan bir renk yeşil olsun. Aynen yeşil olsun. <clears throat> Yeşil olsun. Benim alanım yeşil oldu. Şimdi ben alan ikiye dersem benim, e, bu alanımın içerisindeki bu alan da dahil her şeyi serbestleştir. Justify content'ini center'la. Justify content, content, e, İngilizce ne demek bilmiyorum. Sadece ne amaçla kullandığını biliyorum ve bu bana yetiyor. Justify Content Center dedim. Align Item Center dedim. Justify Content Center genelde, e, sağa doğru ortalar. Şöyle yapayım hatta. Sağa doğru ortalarken Align Item derseniz bir de buna center derseniz direkt olarak şu şuraya gelir. Aynen tam buraya doğru ortalandı. Justify Content Center'la. Align Item Center'la da direkt olarak bunun ortasına geldi. Gördüğünüz gibi ne olursa olsun tamamen ortada. Yani yazı ortalama veya obje ortalama tamamen hepsi aynıdır. Benim burada yazımın olması hiçbir şey değiştirmiyor. Ben burada buraya bir tane alan verseydim, hatta alan içerisinde bir tane alan oluştursaydım, Bunlar baba, bu abi, bu da kardeş diyelim. Öyle anlatayım. Ben buraya e, bu sefer de alan üç diyorum. Width iki yüz piksel olsun. Height <clears throat> yüz piksel olsun. Hatta iki yüz piksel olsun. Bu da background green olsun, yeşil olsun. Gördüğünüz gibi yazı veya obje olması hiç fark etmiyor. Siz içine ne koyarsanız koyun, bunun hepsi ortalanacaktır. Yani ee, onun dışında size gösterebileceğim en güzel bir kısım var. Onu da şöyle sizlerle bir resim eklerim. Hatta ufaktan, çok ufaktan bir proje yazalım. Ama şimdi ilk ders olduğu için bakalım kaç dakika olmuş. Aslında on dokuz dakika olmuş. Ben sizi bugün fazla yormayayım arkadaşlar. Çünkü daha önümüzde çok ders var. Ben sadece size ufak tefek alanları gösterdim. E, alan içine alan oluşturmayı, onun içine bir daha alan oluşturmayı, alanları kontrol etmeyi falan gösterdim. Bir de direkt olarak C S S'te ufak tefek optimizasyonları, e, stillendirmeyi, şekillendirmeyi, güzelleştirmeyi vesaire gösterdim. Marjinleri falan öğrendiniz. Onun dışında yapabileceğimiz pek bir şey yok. Tabii önümüzdeki derslerde çok fazla şey var. Sizle beraber proje yapacağız, projeleri geliştireceğiz vesaire. Çok işimiz var. O yüzden böyle tek dersten sizi fazla yormak olmasın arkadaşlar. Şimdiden e, dinlediyseniz ne mutlu bana. Bunu yayın. Bunu ülke geneline yayın. Çünkü şu anda e, babanızın serveti olmadığı sürece, dedenizden kalan bir miras olmadığı sürece yapmanız gereken iki şey vardır. Ya fiziki çalışmaktır ya da sanal çalışmaktır. Ki sanal çalışmak fiziki çalışmaya göre çok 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 daha avantajlıdır. Hani oturacaksın bilgisayar başına, bilgisayarın yoksa telefondan giriyorsun, bir tane Trendyol hesabı oluşturuyorsun hacı. Ufak tefek bir sohbeti de bağlayalım. Hani bir bilgi edinmek açısından. Ee, gidiyorsun e-ticaret yapıyorsun. E-ticaret dedin hani Instagram'da gördüğün yok dropshipping'de üç günde üç milyon dolar kazandım gibisinden şeylere aldırış etmeyin. Yok ben e-kitap satıyorum falan filan, onlara da inanmayın arkadaşlar. Madem o kadar zenginler bir kitaba niye güzel liraya satıyorlar gibisinden bir düşünce. Bu benim düşüncem. Andrew Tate'in düşünce, hani Andrew Tate, bunun eğitimini alın arkadaşlar. <laughs> Andrew Tate bana gerçek geldi. Eğer bu işlerde merakınız varsa alın arkadaşlar. Ancak onu alın. Yok Andrew Tate'in eğitimini aldım, öğrendim, hepsini kendim yüz elli liraya, on liraya satıyorum gibi ilanlara da fazla takılmayın. Onlar çünkü onları ben de yazarım ama onları siz de yazarsınız. Hani ne bileyim sabah yedide kalk, yemek ye, işe sıç, affedersiniz biraz böyle konuştum. Ama bunlar beni çok bunalttığı için ufak tefek de sizlere bilgi vermek için bunları söyleyeyim dedim. Neyse arkadaşlar, saat geç olmuş. İnşallah yarın tekrar bir video çekeriz. Beraber bir şeyler yaparız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize cici bakın. Öpüyorum.